Meryem.
Meryem Hanım, buyurun gidelim. Buyurun. O baş dönmelerin sebebini anladık. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi. Gerçi bilmiyorum istiyor muydunuz ama.
Evet.
O zaman tebrikler. Hamilesiniz.
Yani bizim bebeğimiz olacak.
Görmek ister misiniz? Hadi bakalım bakalım rahat yerinde mi? Nasıl? Soğuk geliyor değil mi?
Biraz.
Şimdi bakalım neredeymiş? Evet. İşte bak. Tam şurada. Şu minik nokta.
Güneş. Güneş.
Ya sevgilim, burada da yastıksız yatınca bir boynum tutulmuş. Şöyle yanıma gelsen de yatsam azıcık.
Gel bakalım. Benim seni biriyle tanıştırmam gerekiyor.
Kim?
Çok sevdiğim biri. Hatta bence bu hayatta en sevdiğim insan olabilir.
Bir dakika şimdi benden de çok.
Bence tanıyınca sen de çok seveceksin.
Hiç bahsetmedin daha önce.
Çünkü daha önce ben de tanımıyordum.
Ha, sen de yeni tanıştın yani.
Bugün. Ama böyle bir süredir de tanıyor gibiydim.
Meryem kim bu ya?
Güneş.
Güneş.
Böyle aynı senin gibi gülüyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü onu düşününce seni görüyorum.
Allah Allah.
Dur bir saniye.
Bir dakika, bir dakika. Nereye?
Bir saniye bekleyeceksin.
Ya bunun bir saniyesi mi olur Meryem?
Al bakalım. Kurabiye getirdim.
Meryem, bırak şimdi kurabiyeyi. Nereden çıktı bu güneş birdenbire?
Biraz senden, biraz da benden. Ama önce o kurabiye. Kurabiyeler yenecek. Hadi bakalım. Tanıştırayım. Güneş. Ve Güneş Hanım, bu muhteşem adam. Senin baban.
Bu şimdi yani... Sen de bizim bebeğimiz. İnanamıyorum. İnanamıyorum yani. Bizim seninle bebeğimiz mi olacak?
Bebeğimiz olacak.
Güç.
Önce bir dur bakalım. Öyle hemen herkese söylemek yok.
Ya Meryem Allah'ını seversen bana bu haberi verdin. Benim dışarı çıkıp bağırıp çağırmam lazım. Ya bunu herkesin duyması lazım.
Hayır efendim. Siz bunca şeyi benden nasıl sakladınız? Güneş de saklanacak. Hem belki biz kızımızla kendi sürprizimizi kendimiz yapmak istiyoruz. Nereden biliyorsun? Değil mi anneciğim?
Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. Ne oluyor?
Burcu. Burcu.
Ya şimdi çaktırmamamız mı lazım?
Şşş.
Ya ne oluyor? Niye durduk?
Ya bir şey yok.
Mola. Biraz mola Savaş.
Niye?
Ya bir şey yok, elma istedim.
Elma? Kraker, su, salatalık. Klimayı aç, klimayı kapat. Üstüme esiyor, yan çevir. Radyoyu beğenmedim, değiştir. Bu ne gıygı ya? Muavine çevirdin iyice beni.
Ulan yine delirttin kızı değil mi?
Biraz uğraştım onunla da sinir yaptım. Bu ne surat ya?
Ne surat?
Aa. Abi ben seni en son böyle 9 yaşında o röveşata golünden sonra... Hatta o gülüş bile bunun altında kalır yani. Bir dakika. Sende de bir şey var. Bak bu en sevmediğim şey var. Ortada bir şey var ve güçlüye söylenmiyor. Alınırım bak.
Ya Allah Allah güçlü ya. Ya şu an içinde bulunduğumuz durumun bir farkına varır mısın? Bak sevdiğim kadının yanımda. Mutlu. Bütün can yoldaşlarım yanımda beraber yolculuk yapıyoruz. Nereye? Nikaha. Ya şu suratı güldürecek başka bir şey geliyor mu aklına?
Yani bak kötünün kötüsü olduğu gibi iyinin de iyisi olabilir ama şimdilik bu cevabınızı yiyorum. Okey.
Burası çok güzelmiş.
Evet. Acıktın mı?
Çıktım.
Ben de.
Tülin bir şeyler hazırlatmıştı.
İçerideydi onlar.
Abi sen şunu al da siz bir yer bulun, ben geliyorum sepete.
Kestane de vardır burada. Yemeğin üzerine yeriz belki.
Dur, dur, dur. Dur, dur yavaş. Ya nereye gidiyorsun böyle hoplaya zıplaya? Ya ne istiyorsan ben sana bulurum. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Hatta siz.
Sürpriz kariyerimi bitirdim galiba.
Hı. Ya şu an içim nasıl biliyor musun? Böyle sanki kalbim göğsümü yarıp çıkacakmış gibi. Daha ötesi yok. Gerçekten yok.
Tamam o zaman. Ben bu sürprizi üstlenmeyeyim. Bu ikimize sürpriz. Güneşin sürprizi. Bir de ben güneş güneş diyorum ama sana da sormadım hiç. Yani ağzımdan öyle çıktı.
Ben senin ağzından Güneş ismini duydum ya. Daha güzel bir isim düşünemiyorum zaten. Tamam tamam hadi. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.